Meme kanseri kadınlarda birinci sırada olan kanserdir. Kadın kanser ölümleri içinde de ikinci sıradadır. Dolayısıyla bu kadar sık olan bir kanserle ilgili mümkün olduğu kadar ayrıntılı bilgi vermeye çalışacağım. Amerika Birleşik Devletleri'nde yılda 250 bin yeni meme kanseri vakasına rastlıyoruz. Yapılan istatistiklere göre de 8 kadından birisi meme kanseri olacak. Dolayısıyla bu kadar sık görülen bir kanser. Peki risk faktörleri nelerdir? Yani meme kanseri neden oluyor? Her şeyi tam olarak bilmiyoruz ama bildiğimiz şeyler en büyük risk faktörü kadın olmak. Çünkü 100 kadına karşı bir erkekte meme kanseri görüyoruz. Yaş olarak 3'te 2'si meme kanserlerinin menopoz sonrası görülüyor. 50 ve 70 yaş civarında yoğunlaşıyor kanser vakaları. Fakat ülkemizde genç yaştaki meme kanserleri Avrupa ve Amerika'dan daha fazla. Dolayısıyla sık olarak rastlıyoruz. Peki meme kanserinin başka ne gibi risk faktörü var? Aile öyküsüne önem veririz. Gerçi genetik bir geçiş meme kanserinin %10'unda görülür ama annede, kardeşte meme kanseri olmak, birinci derecede akrabalarda meme kanseri olması bir insanda 2-3 kat bir risk yaratır. Bunun dışında bazı gen mutasyonları var. İnsanlarda DNA'mızın, hasarlı DNA'mızı tamir eden bazı genler var. BRCA1, BRCA2 genleri gibi. Bu genlerde eğer mutasyon yani bir bozulma olursa çeşitli faktörlerle o zaman yeterli tamirat yapılamadığı için kanser hücresine dönüşüm kolay oluyor. Bu genleri taşıyan bazı aileler var. Dolayısıyla bu genler varsa bunlara koruyucu ameliyatlar tespit edip önceden koruyucu ameliyatlar yapmamız mümkün. Yine kadın çoğalma faktörleriyle ilgili de riskler var. Östrojen memeye ne kadar uzun bir süre temas ederse o kadar risk fazla. Dolayısıyla erken adet görme, geç menopoza girme, çocuk doğurmama bunlar hep bir risk faktörü. Şişmanlık da bir risk faktörü ama menopoz sonrası için bir risk faktörü olarak tanımlanmış. Tabii hayat tarzının da rolü var. Gelişmiş ülkelerde meme kanseri daha sık görülüyor. Geri ülkelerde, daha gelişmemiş ülkelerde daha az rastlıyoruz. Beslenme tarzının da etkisi var. Yüksek kalorili, yüksek yağlı diyetlerin maalesef bunda etkisi var. Alkolün de etkisi tanımlanmış. Tabii ki radyasyon gibi faktörler de etkili bulunmuş. Peki bu kanser nasıl yayılır? Meme kanserinin en sık yayılma yolu bölgesel lenf bezlerine oluyor. 3 hastanın birisinde tanı konduğu zaman bölgesel lenf bezlerinde, yani bunlar da koltuk altındaki lenf bezleri sıklıkla görüyoruz. Bunun dışında kan yoluyla yayılabiliyor. Kan yoluyla en sık kemiklere gidiyor. Daha sonra akciğere, akciğer zarına, karaciğere ve daha geç dönemlerde de beyinde rastlayabiliyoruz. Bir de kanser bölgede de memede de çoğalıp deriye ya da göğüs ön duvarı kaslarına da yayılabiliyor. Peki nasıl bir kliniği var?
Genellikle hastalar sert, çoğunlukla ağrısız, %90 ağrısız, sert, düzensiz bir kitle ellerine gelir ve böyle gelirler. En büyük şeyimiz bu ama çok geç gelen vakalar da var. Bunlar deride böyle portakal kabuğu görünümü gibi bir görünüm, deride bir yara oluşması, ayrıca meme başında akıntılar, meme başında tümörel bir yara şeklinde bir tümörel gelişimle de gelen hastalarımız oluyor. Nasıl tanırız? Aslında her hanımın kendi kendine meme muayenesini öğrenmesi lazım ve bunu yapması gerekiyor. Ama belli bir yaştan sonra, özellikle de 40 yaşından sonra bir tarama programı yapılması çok uygun. Yani bir doktora muayene olunması, arkasından mamografi ve ultrason yapılması mümkün. Mamografi sık kullandığımız bir yöntem. 35 yaşından sonra semptomatik memede, yani eline bir kitle gelen ya da kitle şüphesi olan bir hanımda ilk yapılacak şey bir mamografi. Burada neler görüyoruz? Düzensiz kitleler gözükebiliyor. Kireçlenmeler, küme şeklinde kireçlenmeler görülebiliyor. Bunlar hepsi kanserin belirtileri olabiliyor. Ultrasonu da 35 yaşın altındaki bir hanımda şüpheli bir eline bir kitle geliyorsa o zaman ilk önce de ultrason yapıyoruz. Ultrasonda bize kitlelerin kenarları düzeninin nasıl olduğunu, katı ya da sıvı içerik durumunu, lenf bezlerinin durumunu bize gösteriyor. Peki tanı koyduktan sonra ne yapacağız? Tanı koymak için genellikle artık iğne biyopsilerini kullanıyoruz. Eski yıllarda gibi ameliyat ederek tanı koymuyoruz. Özel doku alan iğnelerimiz var. Ultrason eşliğinde bunlardan örnek alınabiliyor. Tanı konduktan sonra karşımızda iki seçenek var. Eğer vaka ileri bir vaka değilse, yani tümör uzaklara gitmemişse, belli bir büyüklüğü geçmemişse iki türlü seçeneğimiz var. Ya memeyi alan cerrahiler yapıyoruz ya da çoğunlukla artık memeyi koruyan cerrahiler yapıyoruz. Memeyi koruyan cerrahilerde de tümörün çevresindeki 1-2 santim sağlam meme dokusuyla birlikte kitleyi çıkartıyoruz. Ameliyat sırasında bir tahlil yaptırıyoruz, sınırlarının temiz olduğunu emin olmak için. Daha sonra memeye şekil verip kapatıyoruz ve o memeye bir ışın tedavisi alıyor hastalarımız. Memeyi alan bir cerrahi yapacak olursak da artık böyle lenf bezlerinde tümör yoksa lüzumsuz yere lenf bezlerini almıyoruz. Önceden ameliyat sırasında bir boya verip meme içine, bazen radyoaktif maddelerle de bu yapılabiliyor. Koltuk altında tümörün gidebileceği ilk lenf bezlerini tespit ediyoruz ve onları ameliyat sırasında çıkarıp, birkaç tane lenf bezi oluyor boyanmış olan. Bunları ameliyat sırasında çıkarıp tahlil ettiriyoruz. Tümör varsa lenf bezlerini temizliyoruz, yoksa boş yere lenf bezlerini almıyoruz. Çünkü 3 hastanın ancak birinde lenf bezlerine sıçrıyor tümör. Dolayısıyla tabii ameliyat yapmakla iş bitmiyor. Patoloji belli olduktan sonra koruyucu tedavilerimiz var. Bunlar kemoterapi, hormonoterapi ve ışın tedavisi olarak çok fazla sayıda seçeneğimiz var. Kısacası yani erken tanı konulduğu takdirde meme kanseri korkulacak bir kanser değil. Ama geç kalındığı zaman da gerçekten hastalara çok fazla yardımcı olamıyoruz. O yüzden Belki 40 yaşına kadar her hanım kendi kendini muayene etmeli. Şüpheli bir şeyde hemen bir meme cerrahına başvurmalı. 40'ından sonra da yıllık, mümkünse yıllık kontroller yapılmalı. Bunu 2 yılda bir yapanlar da var ama ben yıllık olmasını tavsiye ediyorum. Çünkü 2 yılda bir kontrollerde tümör saptandığı zaman maalesef biraz daha büyük tümörlerle karşılaşıyoruz. Dolayısıyla yılda bir cerrahın muayene etmesi, arkasından mamografi ve ultrasonun çektirilmesiyle bir tümörü çok erken yakalamak mümkün ve bunlar hiçbir şekilde bir sorun olmuyor. Ama geç kalan vakalarla maalesef bazı hayati riskler dahil her şeyle uğraşıyoruz. Teşekkür ederim.